Çok özür dilerim Erol Bey. Ben sebep oldum buna. Hepsi benim suçum. Lütfen beni affedin.
Leyla, ne yapıyorsun?
Hiç Erol Bey'e bakmaya geldim.
Ben de bir bakayım. Deri altındaki kanamaları gördün mü?
Hayır, ilk kez görüyorum.
Antibiyotik ve veriyorlar.
Bu da kanamaya sebep oluyor. İyi de neden?
Bunu anlamak için I N R testi yapmamız lazım. Ama nasıl?
Kim?
Hakan Hoca.
Ömer açsana.
Ne açacağım onun telefonunu Leyla?
Ömer, Ömer açar mısın lütfen? Bak belki acildir. Aç, aç hadi. Hoparlöre ver. Hadi.
Hayırdır Hakan Hoca? Neden arıyorsun beni?
Gizlice.
Ne gizlice?
I N R testini diyorum. Gizlice yapacaksınız, tamam mı?
Sen, sen nasıl biliyorsun bunu?
Bizi görüyor musunuz şu an?
Ya seni görüyorum, görmüyorum mesele değil. Şunu yapacaksın. I N R testinin sonuçları çıkar çıkmaz bana getireceksin.